Selamun Aleyküm kardeşlerim. Size bugün bu üç kelimeyi ağzınıza alıştırmanızı söyleyeceğim. Şimdi birinci. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Bunun anlamı Allah'tan geldik, ona gidiyoruz. Sonra hasbunallahu ve ni'mel vekil. Allah'tan başka kimseye muhtaç değilimdir. O ne güzel vekildir. Ve son kelime. La havle ve la kuvvete billahi. Allah'tan başka güç ve kuvvet yoktur. Hoşça kalın ey arkadaşlarım. Ve bu üç kelime ağzınıza alıştırın lütfen.